Merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Eğer bu benim izlediğiniz ilk videomsa kanalıma hoş geldiniz. Bilmeyenler için ben Peri, İtalya'da yüksek lisans yapıyorum ve hayatımı paylaşıyorum kanalımda. Şimdi de saat 9, normalden daha erken çıktık çünkü kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltı dediysem <laughs> yanlış anlaşılma olmasın. Bir serpme kahvaltı falan değil tabii ki de. Bir cappuccino <laughs> ve kruvasan. Bir İtalyan kahvaltısından maksimum alabileceğiniz şey. Benim çok sevdiğim bir yere gidiyoruz. Kruvasanları bence çok güzel. Yani İtalya'da benim yediğim en güzel kruvasanlar burada. Kafenin ismi Bonucci. Eğer Siena'ya gelecekseniz aklınızda olsun. Siena'da çok fazla Türk görüyorum. Türk turistler, turist grupları görüyorum. Ve ana caddede bir Nannini var. Herkes oraya gidiyor. Orayı kim önerdi? İnternete yazınca ilk orası mı çıkıyor? Rehberler mi öneriyor bilmiyorum ama herkesi orada görüyorum ki çok iyi bir yer değil, hatta pahalı bir yer. <laughs> Boş yere pahalı bir yer yani. Eğer Siena'ya gelirseniz ve güzel kruvasan yemek istiyorsanız bence Bonucci'ye gidebilirsiniz. Hem oturma yeri güzel, hem kruvasanları hem kahvesi güzel bir yer. Eğer kahve istiyorsanız da sadece Fiorella'ya gidebilirsiniz. Bunların hepsi zaten merkezde ve birbirine çok yakın yerler. Fiorella Avrupa'nın en eski kafelerinden biri diye biliyorum. Ve orada İtalyanlar da oldukça kahve alıyor. Hem bir de böyle kapının önüne oturup insanları izlemek de çok keyifli oluyor. Eğer yani Siena'ya gelecekseniz bu iki yeri tavsiye ederim. Bizim de bu yeni yaşadığımız yer o kadar meydanda ki diyorum ya hep meydana çok yakın diye. Şimdi evden çıktık ve yani evden çıktığımız gibi Campo'dayız. Bir de İtalya'da kruvasan yiyecekseniz herhangi bir yerde pistachio cornetto'yu, yani Antep fıstıklı, Antep fıstığı değil de bunlar Sicilya fıstığı kullanıyor sanırım. Fıstıklı kruvasanı tavsiye ederim. Bir yandan hızlı yürümeye çalıştığım için nefes nefese kalıyorum. Bunu niye söylüyorum? Çünkü ben normalde o Antep fıstığı aromasını, yeşil fıstığın aromasını sevmem tatlılarda, dondurmalarda. Ama burada güzel yapıyorlar. Bu Sicilya fıstığı bizim daha Siirt fıstığına benziyor. Biraz daha tatlı bir fıstık sanırım. Ve bol bol da koydukları için İtalya'daki fıstık aromalı şeyler genelde lezzetli oluyor yani. Eğer sevmiyorsanız da aklınızda bulunsun.
Macaristan'a gitmeliyim.
Bugün 31 Ekim Cadılar Bayramı. Aslında Cadılar Bayramı daha Amerika'ya özgü bir şey. Türkiye'de de yok zaten, İtalya'da da yok. İtalya'da da olmadığı için böyle çok sahiplenilen Çok kutlanılan bir şey değil aslında. Bir de bugün cuma, hani parti günü, cuma akşamı ve cumartesi akşamları insanlar takılacaksa, parti yapacaksa yapıyor zaten burada. Bir de denk geldiği için böyle hani kutlanıyor yine de. Biz de cuma ya da cumartesi akşamları zaten arkadaşlarımızla hani kimsenin işi, stajı, okulu bir şey olmadığı için ertesi gün genelde cuma akşamı oturuyoruz işte meydanda ya da bir kafede falan. Bugün biz de dedik böyle bir makyaj yapalım falan diye. Benim elimde şu vardı. Bunu ben önceden almıştım ama kullanmamıştım. Ben dedim bunu kullanayım, değerlendireyim bunu. Bunları takacağım. Bir de kahvaltıdan sonra Emine ile çarşıda böyle işte şey baktık. Kan, vampir dişi, yüz boyası falan baktık. Ben bir de şey aldım oradan. Şöyle 1 euroya tüy buldum, tüy aldım. Ve dedim ki yani bu ikisinin kombinasyonuyla ne olabilirim dedim. O yüzden Black Swan olmaya karar verdim. Ben akşam siyah kuğu olacağım yani. Ahmet de böyle iskelet ağzı gibi bir şey istedi. Emine makyaj yapacak bize. O çok yetenekli. Herkese makyaj <laughs> yapacak. O yüzden yani böyle akşam hazırlanacağız. Şimdi şunları aldıktan sonra laptoplarımızı almaya odaya gelmiştik. Odaya bir girdik. Temizlik olacaktı biz yokken. Temizlik yapmışlar ve çok güzel temizlemişler. Çok mutlu olduk birden böyle temiz bir odaya girince çarşaflar değişmiş, banyo temizlenmiş, her yer temizlenmiş. Çok güzel <laughs> olmuş yani. Mutlu olduk bayağı. Şimdi de öğle yemeği için tekrar çıkacağız. Ve şu kruvasan ve kahveden sonra o kadar kan şekerim yükseldi ki böyle bir halsizlik var üzerimde ve hala acıkmadım. Ama şimdi öğle yemeği saati gidip böyle salata falan biraz daha hafif bir şeyler yiyeyim bari. Oradan sonra da kütüphaneye geçeriz. Biraz çalışırız. Sonra zaten akşam yemekten sonra da anca makyaj falan yaparız. Eğlenceli olur ya. Böyle hani normal zaten çıkıyoruz cuma akşamları, cumartesi akşamları. Bugün böyle bir makyaj yapıp hazırlanıp çıkmış oluruz. Komik olabilir. Ahmet'in makyajı için daha çok heyecanlıyım. <laughs> Nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Evlerin kapısının üstünde şunu görüyorum. Ne diye bakayım dedim. Şey yazıyor. Bugün işte 31 Ekim'de saat 6'dan sonra şu Onda Mahallesi, burası Balık Mahallesi. Buradaki çocuklar şeker toplayacaklar yazıyor. Hani işte insanlar şekerlerini hazırlasın, hazırlıklı olsunlar diye her kapıya bundan asmışlar. Bayağı iyi, evet.
Tamam aşkım, şuranı sil.
Nice.
Hatırlamıyorum ama. Bir dakika durun. Buradan bütün Azerbaycanlara selamlar.
Nothing.
Tüm sevdiklerime. İçinde de var. But we just ordered without sauce, right?
She, why does she?
Bugün İtalya'da resmi tatil, Azizler Günü'ymüş. O yüzden her yer kapalı. Bütün kütüphaneler de kapalı. Biz de geçen Flying Tiger'dan, şu artık Türkiye'de de olan Flying Tiger'dan böyle sayılarla boyama tabloları almıştık. Hepimiz <laughs> aynı tabloyu aldık çünkü başka desen yoktu. Ben bunu çok beğenmedim. Ama yani başka yoktu, o yüzden bunu aldık. Şöyle içinden tuval, boyalar ve fırçası da çıkıyor. Hatta Türkiye'de de var zaten aynıları. Ben pandemide çok seviyordum. Yapmıştım bir iki kere. Bugün hem her yer kapalı olduğu için hem de hava da çok güzel olduğu için şimdi kızların yurdunun bahçesinde boyama yapacağız.
Bitirdim Sinan. Bir anlaşmazlık oldu. Sizce güzel mi değil mi? Arkada oy verin. Tüm takipçilerim gibi.
Which one? The Russian one. Which Russian? I have too many Russian friends.
Really?
Bize çok iyi gidiyor aşkım.
Yeah, girl.
Tam yerine getirmişim.
Who else?
Anastasia.
Yeah, that one.
<laughs>
Evet, aşırı iyi görünüyor.
I thought you were talking about the Sasha.
Nasıl biliyorsun?
With my classmate. All of them are my classmates.
Ah, the one that hangs out with Madina is.
Sometimes.
Şey.
Akşam yemeğinden sonra arkadaşlarımızın evine çay içmeye gittik. Artık bizim evimiz olmadığı için arkadaşlarımıza gidiyoruz. <laughs> Ama iyi oluyor yani, bizim evimiz uzaktı. Onlar bize sık sık gelemiyorlardı. Böyle sadece yılda bir iki kere kısır günü tarzında bir şey yapıyorduk. Ama şimdi biz onlara <laughs> gidebiliyoruz. Aslında saat şu anda çok geç olmamasına rağmen dağıldık yani, hepimiz eve geldik. Çünkü yarın çok erken bir saatte Floransa'ya gideceğiz. Floransa otobüsümüz saat 8'de buradan kalkacak. O yüzden çok erken kalkmalıyız. Bir de şöyle çok güzel bir şey oldu. Eğer bunu bilmiyorsanız altın değerinde bir bilgi bence. İtalya'da her ayın ilk pazar günü bütün müzeler ücretsiz. Yani böyle buna dahil olmayan müzeler çıkabiliyor arada ama çok büyük bir kısmı ücretsiz oluyor. Roma'da bu şekilde Vatikan'ı gezmiştik ki Vatikan'ın biletleri falan pahalıydı çünkü. Hani biz de bu şekilde gitmiştik. Çok güzel olmuştu gerçekten. Bir de bir kere de bu sistemi bilmiyorken Roma'da yanlışlıkla yani bilmeden daha doğrusu bütün müzeleri ücretsiz gezmiştik. Güzel denk gelmişti yani. Şimdi de yarın Floransa'da o yüzden müze gezmek istiyoruz. Hazır böyle bir şey denk gelmişken. Ya biz her türlü Floransa'ya gidecektik ama bunun denk gelmesi iyi oldu yani. Kendimiz gitmiyoruz yani, Ahmet'le ben gitmiyoruz sadece bu arada. Arkadaşlarımızla gidiyoruz. Bir tık kalabalık bir ekip. Floransa'da en popüler Uffizi Galerisi var. Bu Venüs'ün doğuşunun tablosunun olduğu galeri. Benim de en sevdiğim tablolardan biri zaten. YouTube profil fotoğrafımda da Venüs var. O Uffizi Galerisi'ne gitmiştik. O yüzden şimdi şeye gitmek istiyorum. Boboli bahçelerine gitmek istiyorum. Orası da saray bahçesi olduğu için müze olarak geçiyor ve giriş biletleri bayağı pahalı. Hazır böyle ücretsizken hem oraya gitmek istiyorum hem de Davut heykelini görmek istiyorum. Floransa'da birçok yerde aslında Davut heykeli var ama sahte Davut heykelleri var. Belediye binasının önünde böyle bir meydan var. Orada da mesela bir Davut heykeli var ama bir orijinalini görmek istiyorum. Ama yani müzeler ücretsiz olmasaydı bile Floransa sadece böyle gidip gezmek, sadece sokaklarında dolanmak için bile çok güzel bir şehir gerçekten. Bence insanı hiç sıkmayan ve böyle her seferinde gittiğinde yeni bir şeyler gördüğün, hani yeni bir şey görmesen bile o böyle atmosferi çok çok güzel bir şehir. Yani Rönesans'ın doğduğu şehir zaten ve bence gezerken sokaklarında onu hissediyorsunuz. O tarihi, o geçmişi hissediyorsunuz yani. Yani biz çok seviyoruz en azından. O yüzden Ahmet'le böyle sık sık gidiyoruz Floransa'ya. Çok sevdiğimiz bir yer gerçekten. Ama çok saçma bir durum var. Floransa bize buradan çok yakın. Yani 40 dakika civarında yaklaşık. Ama bileti çok pahalı. Yani bir bilet 10 euro. Bize iki kişi gidiş dönüş 40 euro ediyor. Ki bu aşırı yüksek bir fiyat. Çünkü İtalya'dan birçok farklı Avrupa ülkesine 15 euroya uçak bileti bile var. Mesela ben geçen sene 17 euroya Paris'e uçak bileti bulmuştum. 17 euroya Hollanda'ya bilet var, Avusturya'ya bilet var. O yüzden <laughs> 10 euroya yani şuradan Floransa'ya gitmek aslında çok saçma ve çok pahalı. Yani bu kadar pahalı olmasa daha sık giderdim ama neyse yani yarın gideceğim için yine çok heyecanlıyım. O yüzden şimdi işte erken dağıldık evlere çünkü hazırlanıp dinlenip sabah erken çıkmalıyız ve yarın eminim yine çok yorulacağız. O yüzden bugünü burada kapatıyorum ben de, yarın görüşürüz.
Ama şimdi duşa girmeseydim yanında kalacak.
Şu aşk çeşmesiymiş. Hepimiz içtik. Bir de bunun içinde anlaşılmıyor ama suyu içerken görüyorsunuz. İki tane minik böyle kafa figürü var. Çok ilginç. Şu an saat daha 10 bile olmadı ve geldik bile Floransa'ya. Ve direkt otobüsten indiğimiz gibi Boboli bahçelerine girdik. Ve yine sonbaharda gezmenin güzelliğini şu an hissettim. Çünkü bakın direkt şöyle göstereceğim. Şurada yani yapraklar düşüyor. Yaprakların düşüşünü görüyor musunuz? Burada egzotik kuşlar da var sanırım. Çünkü böyle çok değişik yeşil kuşlar uçuyor. Hani normalde benim hayatımda hiç sokakta uçtuğunu görmediğim kuşlar uçuyor. Bu Boboli Sarayları Medici ailesinin. Medici ailesi de İtalya eskiden İtalya değilken, farklı farklı krallıklarken Medici ailesi Floransa'da o dönem seçimle gelmiş ama aristokrasi tarafından tabii seçilmiş ve yönetimde olan aile ve Rönesans'ı başlatan aile olarak da biliniyor. Çünkü o dönem Da Vinci, Michelangelo gibi sanatçıları finanse eden, bu sarayları yapan ve daha birçok şeyin yapımında payı bulunan o dönemin güçlü bir ailesi. Bu arada bu yolu da Napolyon'un kız kardeşi yapmış. Şurada Siena'yı bulduk. Campo. Siena her yerde gerçekten. Dostoyevski Budala kitabını burada yazmış.
Buradan da gidebiliriz. Düz de gidebiliriz.
Bu Brandy Melville mağazalarını belki bir yerde görmüşsünüzdür. Çünkü dünyanın çok farklı yerlerinde var ve Pinterest'te, TikTok'ta çok popüler. Amerikan bayraklarıyla her ne kadar Amerikan markası gibi gözükse de aslında bir İtalyan markası. Benim sevdiğim yanı şu, mağazanın içinde her mağazada ortak olan ürünlerin yanı sıra o şehre özel ürünler de var. Ben buradan şu inci bilekliği aldım. Bu tam istediğim gibi olunca burada görünce aldım, hem işte buradan bugünden bir hatıra olsun diye. Şu boynumdaki kolyenin incileriyle aynı tarzda. Hatta bu boynumdaki kolyeyi de Floransa'ya yine arkadaşlarımızla birlikte geldiğimizde almıştım. Burası Giunti Odeon. Çok merkezde, yeri çok güzel. Buranın özelliği yalnızca bir kitapçı olması değil, aynı zamanda içinde sinema bulunan bir kitapçı olması ve aslında daha çok tiyatro sahnesi gibi bir yerleşime sahip olması ve çok güzel, çok estetik bir yer. Ben çok beğendim. Üstelik buraya yalnızca kitapçı olduğu için değil, ders çalışmaya gelen insanlar da vardı. Bence ders çalışmak için çok iyi bir yer çünkü hem sessiz hem de çok sıcak bir ortam. Eğer Floransa'da yaşasaydım ben de mutlaka bir yere giderdim. Şimdi şurada sandviç yediğimiz yerin önünde oturuyorduk. Biz de biraz sıra bekledik. Bir de hala sıra vardı. Sonra içerideki kadın, çalışan kadın çıktı ve sırayı dağıttı insanları. Dedi ki ekmek bitti. Yok, gidin. Bu bizim Türk mantığımızın hiç almadığı bir şey. Ne demek ekmek bitti yani? Git al fırından. Hani kendileri yapmıyor çünkü ekmeği. Zaten küçük bir yer gözüküyor yani. Arkada şey yok, ekmek yapabilecekleri bir yer yok. İtalyanlar böyle. Mesela günün ortasında siesta yapıyorlar. En işlek saatte, en turistik saatte dükkanı kapatıp gidiyorlar. Diyoruz mesela girebilir miyiz? Hayır, şu an çalışmıyorum diyor.
Yani böyle hiç hırsları, daha çok para kazanayım, daha çok müşteri gelsin, hiç böyle hırsları yok. Yani bunu bizim Türk mantığımız hiç anlamıyor.
L'occio, l'occio! L'occio, l'occio, adelante! No, atrás! Atrás! Lui adelante! Lui adelante!
Ön, arka.
Fantastico! Bravo, bravo, very good. Carino!
Şu makine Floransa'nın birkaç farklı yerinde var. Ben de buradan fotoğraf istiyordum. Şimdi girdik, çekindik ama <laughs> içeride işler yani hiç beklediğimiz gibi gitmedi. Flash çok alakasız zamanlarda <laughs> kafasına göre patladı. Böyle hani bir senkronizasyon yoktu. 4 ayrı flash patladı ama farklı farklı, kimisi hızlı, kimisi geç patladı falan. O yüzden hepsinde hazırlıksız yakalandık. Bir de hala fotoğrafımız çıkmadı. Şuradan fotoğrafın çıkmasını bekliyoruz ama üstünde 4,5 dakika sürer yazıyor fotoğrafın çıkması. Çünkü bu çok eski bir makineymiş. Şu yandaki İtalyan kızla konuştuk. Bu bayağı eski bir makine, o yüzden böyle oluyor dedi. Ve şu an bizden sonra insanlar sıra oldu. Yani bayağı bir kişi şu an burada şey bekliyor, fotoğrafın çıkmasını bekliyor. Yani ne zaman çıkacak ve nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. Ama böyle bunları çerçeveletmek istiyorum çünkü çok güzel duruyor bence. Alamadık fotoğrafımızı. Makine o kadar eski ki, gerçekten çok eski. Bu pasaport fotoğrafı için falan kullanılıyormuş eski zamanlarda. Zaten üstünde tarihler, fotoğraflar falan var. Ve o kadar çok insan geliyor ki biz söyledik yani herkese biz alamadık fotoğrafımızı diye. Bizden sonra yapan kimse de alamadı. Üstündeki iletişim numarasına yazdım ama maks paramızı iade ederler herhalde. Fotoğrafı geri alabileceğimizi zannetmiyorum. O yüzden çok üzüldüm. Ne güzel fotoğrafımız olacaktı. Çok güzel.
Yakalan.
Çok uzun. <laughs> Seni asla çekemiyorum. Siena'ya geldik bir saatlik bir otobüs yolculuğuyla. Bu hava kararmasının kötü yanı saat daha 6 olmadan hava karardı ve yani hava kararınca gezi bitiyor resmen. Akşam yemeği yiyebiliyorsun ve biraz da çevrede yürüyebiliyorsun. Çünkü mağazalar da kapanıyor, müzeler, kafeler, ya birçok şey kapanıyor. Maksimum bir restoranda yemek yiyebiliyorsun. Havanın kararması günü çok bitiriyor. Hani Türkiye'de böyle değil. Bu çok güzel bir şey. Daha böyle geç saatlerde oturma kültürü falan da var. Bu güzel bir şey gerçekten.
Burada yani hava erkenden karardı ve gün bitti. O yüzden döndük biz de. Oysa ki şu an saat çok geç değil. Saat 8.30 şu anda aslında. Hani yazın 8.30'da daha hava çok aydınlık oluyor. 9'da anca kararmaya başlıyor mesela. O yüzden kışın böyle bir şeyi var. Neyse mızmızlanmayayım. Zaten artık sınavlarımız var. Sınavlarımız başlıyor. O yüzden biraz geziye ara vermemiz gerekli. Her sene aynı şey <laughs> oluyor. Böyle çünkü sonbaharda havalar çok soğumadan gezmek daha kolay ve güzel olduğu için Eylül, Ekim aylarında geziyoruz. Sonra Kasım'da sınavlar bir başlıyor. <laughs> Yine o şeye giriyorum şimdi. Sınav moduna, ders moduna. O yüzden sanırım bir süre gezmeye birazcık ara vermemiz gerekli. Ahmet'in de benim de sınavlarımız var. O yüzden birazcık daha okul, sınav, kütüphane vlogları olacak sanırım bundan sonraki süreçte. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve bu videomu da beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.